Selam! Gümüş Akor kanalına hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Elimde ne bir enstrüman var, ne başka bir şey, ne nota var. Böyle karşınıza sadece kendim ve bir bardak suyumla çıktım. Biraz sizlerle konuşmak istiyorum. Hadi bakalım. Neler neler olmuş konuşalım. Bugün on iki Mart Pazar günü ve biz ülke olarak altı Şubat'ta çok büyük, çok acı bir felakete uyandık. Videoma başlamadan önce bununla ilgili tabii ki konuşmasam olmaz. Öncelikle vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarını, uzaklarını, tanıdıklarını, tanımadıklarını kaybedenlere, yani hepimize sabırlar ve başsağlığı diliyorum. Ve demek istediğim şu ki süreç asıl bundan sonra başlıyor. Birbirimize destek olmayı, birbirimize kol kanat germeyi hiçbir zaman bırakmamalıyız. İnsan insana her zaman ihtiyaç duyuyor. O yüzden nasıl olsa bitti, artık bana ihtiyaç yok demeyelim ve desteklerimizi esirgemeyelim. Bunu dedikten sonra şimdi videoma başlayabilirim. Geçen gün bir videoma yorum aldım. Abla kanal ölmüş. İstemsizce güldüm. E, çünkü fark ettiğiniz üzere uzun süredir yeni video yüklemiyorum. Ee, yaklaşık bir hafta veya on günden beri cumaları video yayınlanıyor. Fakat bunlar benim hep çok eskiden, hatta böyle bir sene öncesinden falan çektiğim videolar ki saçlarımdan anlarsınız. Tarihi de o yüzden söyledim video başında. Çünkü şu an bu tarihlerde saçlarım böyle. Hani demeyin ki e, şunlar yaşandı, bunlar yaşandı, sen neşeli neşeli videolar çekiyorsun. Bunu da böyle söylemek istedim. Zaten yaşadığımız bu felaketten sonra hani çoğu YouTube'da video içerik üreten kimse kendi kanalıyla ilgili videolar üretmedi ki onun öncesinde de zaten müzik adına eğitim kanalları bayağı bir izlenmiyordu. İzlenmeler çok fazla düşmüştü. Bunun nedenlerini e, bu videoda sorgulamayacağım çünkü bu beni ilgilendirmiyor açıkçası. E, beni ilgilendiren videolarımın artık izlenmiyor olması. Özellikle müzik eğitim videoları. Şimdi ben de buna nazaran şöyle dedim kendime. Peki şimdi ne olacak? Dedim bilmiyorum. Bu kanalı çok seviyorum. Çok emek verdim tahmin edeceğiniz üzere. Yani beni en başından beri takip edenler mutlaka vardır. Neredeyse altı yıl oldu bu kanalı açalı. Ee, ve zor zamanlarda da videolar çektim.
Yani böyle hep video çekmeye çalıştım. Bendeki bilgiler benle birlikte mezara girmesin. Paylaşayım. İnsanlar bu bilgilerden faydalansın istedim. O yüzden Gümüş Akor kanalı benim için çok kıymetli ve izleyenler sayesinde, abonelerim sayesinde de gümüş plakette kazandım. Allah'ın izniyle tabii. O yüzden bu kanalı terk edip gitmek istemiyorum. Belki bir değişiklik yapılabilir formatta. Ama ana maddemiz her zaman, temel maddemiz müzik üzerine olacak. Dedim ki şöyle arada bir içinden geldiği gibi sohbet et. Belki senin sohbetin için izlemek isteyenler de vardır. Ama tabii ki yine müzik üzerine. Tabii ki bu ilk sohbet videosunda e, daha çok hani şimdi ne olacak sorusunun cevabı gelecek. Şöyle yaptım ben mesela. Yabancı müzik eğitim kanallarına baktım. İşte gitardı, flüttü, ukulele, Türk e, müzik eğitim kanallarına baktım ki birçoğunuz zaten abonesiniz. Ben de hepsini severek takip ediyorum. Şöyle bir baktım, yalan yok, izlenme sayılarına. Ya dedim hani bu Gümüş Akor'un bir problemi mi acaba? bir milyon abonesi olanların izlenmelerine bakıyorum. bin, iki bin, üç yüz, beş yüz. Ay o kadar acı ki. Ya senin bir milyon abonen var değil mi? Bir videonun yüz, hani yüz demeyeyim hadi bin, iki bin izlenmesi ne kadar böyle tezat. Ama gerçekten insanlar artık uzun videolarda izlemiyor, eğitim videoları da izlemiyor. Bunun sebeplerini bilmiyorum. Belki sizler yorumlarda tartışırsınız. Ben tartışmak istemiyorum. Velhasıl kelam. İşte ben de arada böyle sohbet videoları atmak istediğimi düşündüm. Böyle sizlerle konuşayım. Kendi müzik yaşam yolculuğum nasıl başladı, nasıl devam ediyor bunlardan bahsedeyim gibi şeyler düşündüm açıkçası. Bu hayatta kimseye zorla bir şey yaptıramazsınız. Yani kimseye güzel bile olsa, onun için faydalı bile olsa bu kişi bunu da bilse yaptıramazsınız. Gitar öğrenmek, işte bir enstrüman öğrenmek evet çok faydalı. Faydasının sayısını saymakla bitiremezsiniz. Ama o kişi istemiyorsa bunu ona zorla yaptıramazsınız. Yani benim de kanalımı ben e, YouTube'da milyonlar verip reklamda versem, her yerde paylaşsam, herkes paylaşsa bile bir arkadaşım, izleyen arkadaşım gitar, işte flüt, piyano öğrenmek istemiyorsa bu videoları izlemeyecek. Ben de artık <laughs> bu konuda daha fazla zorlamak istemediğimi düşündüm. Ee, dediğim gibi eski videolarım var. Neredeyse bir otuz tane e, stokta video varmış gizli olarak yüklediğim. Belki YouTube içerik üretiyorsanız bilirsiniz. Liste dışı veya gizli yüklüyorsun bu videoları. Böyle zamanı gelince açıyorsun veya hiç açmıyorsun. Geçen gün sayısına bir baktım. Zaten topluluk sekmesinde de paylaştım, yazdım. otuz tane video.
Ya dedim bunlar ziyan olmasın. O kadar emek var, o kadar zaman harcamışım. Bir şeyler yapmışım yani. Hepsini oturdum bir gün ona ayırdım şöyle belli bir vaktimi. Zamanlayıcıyla Temmuz'un sonuna kadar her cuma saat on sekizde yayınlanmak üzere planladım. Yani Temmuz sonuna kadar her cuma on sekizde bir video gelecek. Ama şu an gerçekten ne videosu gelecek bilmiyorum. Çünkü piyano videosu da var içinde, flüt var, gitar var, short videolar var. Atmışım da, çekmişim de çekmişim, çekmişim de çekmişim. Ee, ama yayınlamamışım. İşte olur da Allah korusun, İnşallah yaşanmaz ama hani oldu da kötü bir şey yaşadık ülkecek gene. Belki ben yaşadım. Hiç belli olmaz. Bu videolar otomatik olarak çat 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 her cuma yayınlanacak. Sonra demeyin böyle bir zamanda videom atılır, böyle bir durumda videom atılır, sen ölmüşsün hala video atıyorsun demeyin. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Yani Gümüş Akor konuşmak istiyor artık. Sizlerle konuşmak istiyorum. Bilmiyorum hani e, bu videolarda sevilir mi, sevilmez mi? Gerçekten hiçbir fikrim yok ve bu konuda iddiam da yok ve açıkçası beklentim de yok artık. Çünkü beklentiye girdikçe üzülüyorsun. E, ve ben de artık videolarım izlenmiyor diye böyle işte yalan dünyanın yalan işleriyle üzülmek istemiyorum açıkçası. Çünkü maalesef bu felaketten sonra da anladık ki hayattaki en önemli şey sağlık diyorduk ya. Sağlıktan ziyade en önemli şey can sağlığıymış. Yani insanın canı, sevdiklerinin canı sağ olduktan sonra her şekilde her şeye çözüm bulabilir. Yani bu videolarım izlenmiş, izlenmemiş ne olacak? Böyle işte arkadaşlarım. Bu eski videolarım da Temmuz sonuna kadar böyle hepsi sırayla açıldıktan açıldıktan sonra böyle müzik eğitimi videolarını bitirmek istemiyorum. Ve eğitim olarak da sadece short video atmak istiyorum. Çünkü gerçekten olmuyor yani. Ee, o uzun uzun çektiğim videolar evet çok güzel, çok emek var ama yazık oluyor. Onlara harcadığım zamana çok üzülüyorum. Ama şöyle de bir şey var. Sen iyilik yap, denize at, balık bilmezse halık bilir, Allah bilir yani. Ben buraya attığım hiçbir videodan karşılık beklemiyorum ve almıyorum da zaten tahmin edeceğiniz üzere. Benim kendi mesleğim var, kendi mesleğim bana yetiyor. Buradaki paylaşımlarım tamamen içimden gelen, böyle imkanı olmayan insanlara ulaşabilmek ki bence zaten bugüne kadar attığım flüt, piyano, gitar videoları bunu karşılıyordur diye düşünüyorum. Çünkü sıfırdan hiçbir şey bilmeden biri şu gümüş akora girerse flütte de, piyanoda da, gitarda da temel olarak bazı şeyleri öğrenir, kendi kendine çalıp söyleyebilir.
E, bu kadar yaptığımı düşünüyorum ve helali de hoş olsun, asla bir şey beklemiyorum. Ve bu videolar burada durduğu sürece zaten insanlar faydalanacak inşallah. Ben göçüp gitsem de bu diyarlardan bu videolar burada kalacak. Nice nice insanlara faydalı olacak inşallah. Bu videoyu böyle bir plan yaparak, kafamda böyle tasarlayarak başlamadım açıkçası. Neyden bahsederim onu da bilmiyordum. Sadece şöyle bir bundan sonra ne olacak sorusu sordum ve dedim ki aklıma ne gelirse söylerim. Aklıma ne gelirse de söyledim. Umarım kafanız karışmadı. Umarım çok hızlı konuşmadım. Bilmiyorum, ne dersiniz? İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım daha sonra e, sohbetli videolarda görüşmek üzere. Bundan sonraki videomu e, planladım yalnız. E, müzik öğretmeni olmaya nasıl karar verdim? Bundan bahsedeceğim. E, ve hani yetenek sınavı nasıldı? Müzik öğretmenliği için K P S S sınavı nasıldı? K P S S sınavı değil, kamu personeli seçme sınavı nasıldı? Bunlardan bahsedeceğim. Olur da, aa Tuğçe hocam şöyle bir şeyden de bahsedebilirsin. Ne bileyim bir sanatçıdan bahsedebilirsin diyebilirsiniz. Ben onları değerlendiririm. Dilim döndüğünce, çenem <laughs> yorulana kadar sizlere anlatırım. Karşılıklı sohbet ederiz. O zaman beni izlediğiniz ve bu sohbetime katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Beni izleyenler sayesinde o iki yüz kişi de olsa, yüz kişi de olsa bu gümüş akoru devam ettirme kararı aldım. Yani sizler sayesinde sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.